Christopher Jordan Dorner, Los Angeles Polis Departmanı'na savaş açan adam. Peki neden? Videoların devamı için abone olup videoyu beğenmeniz yeterli. Christopher 4 Haziran 1979'da doğdu. Sınıflarındaki tek Afro-Amerikan olduğu için genç yaşlardan itibaren ırkçılıkla mücadele etti. 2001 yılında Utah Üniversitesi'nden siyaset bilimi alanında lisans ve psikoloji alanında yan dal diploması aldı. ABD Deniz Kuvvetleri rezervinde görev aldı ve yetenekli bir nişancı olarak takdir edildi. 2005 yılında Los Angeles Polis Departmanı'na katıldı ve 2006'da akademiden mezun oldu. Bir olay yerinde yaklaşık 8 bin dolar içeren bir çanta bulup polise teslim etmiş, dürüstlüğün önemini vurgulamıştı. Polis olduğunda da gördüğü adaletsizlikleri ifşa etmekten çekinmedi. Christopher, bir eğitim subayını aşırı güç kullanmakla suçladı, kendisine misilleme olarak ise bir polis akademisi öğrencisini yumruklama suçuyla karşı karşı kalınca bu olay polis kariyerini sona erdirdi. İsmim temizlenirse ölmeye değer diyerek haksızlığa uğradığını ve adını temize çıkarmak istediğini ifade eden Christopher için geriye dönüş yoktu. Haksız yere işten çıkarıldığına ve ırkçı bir sistemin kurbanı olduğuna dair inancı, intikam arayışını tetikledi ve 3 Şubat 2013'te Dorner'ı görevden alan avutakın kızı Monica Kwan ve nişanlısını öldürdü. 7 Şubat'ta devriye gezen memur Michael Crane'i pusuda vurdu. Ölen polis memuru gözdağı vermek amacıyla öldürülmüştü. 12 Şubat'ta Big Bear Dağları'nda polisle girdiği çatışmada dedektif Jeremiah McKay'i öldürdü. Bu da kasıtlı bir ölüm değildi. Ön safhada Dorner ile çatışan polis memuruydu. Olaylar zinciri, Dorner'ın yandığı bir kulübede sona erdi. Christopher Jordan Dorner vakası, kolluk kuvvetlerine karşı girişilen acımasız bir intikam saldırısının bir örneği olarak tarihe geçmişti. Bu olay, polis kültürü ve hesap verebilirlik konularında ciddi soruları gündeme getirdi.